İkinci el araç alım satımlarında özellikle otomobil pazarını etkileyecek yeni düzenleme 15 Temmuz tarihiyle birlikte yürürlüğe girmişti. Düzenlemeye göre ikinci el araçlar sıfır araç fiyatının üzerinde satılamıyor. Yapılan düzenleme ile birlikte ikinci el araç piyasasında hareketlilik ve fiyatların düşmesi bekleniyor. Kocaeli Oto Ticaret Merkezi Başkanı Fahrettin Batı, yapılan düzenlemenin ikinci el araç piyasasındaki etkisini TV41'e anlattı.
Şu anda halen biraz daha fiyatlarda yükseklik var. Bu yüksekliği şu şekilde hallediyorlar. İnsanların ilana koyduğu araçları sıfır araç fiyatından daha yukarı evet yazamıyorlar. Bu yasak var fakat açıklama kısmında bir takım ilavelerle o artı fiyatlarını açıklama kısmına yazıyorlar. Bazıları bunlar gerçek, evet var olan şeyler arabada ama bazıları da olmadığı halde aracı yüksek fiyata satabilmek için bir takım açıklama yapıyorlar. İlave arabaya yapılan aksesuarla ilgili. Ama bunların hepsi inanın Ekim ve Kasım ayında bitecek. Bütün araçlar normal gerçek fiyatındaki, otomobil bayilerindeki gerçek fiyatında satılacak. Ama hiçbir galerici bu arabaları alıp da üstüne koyup da yükselterek bunu satmıyor.